Basına ve kamuoyuna iktidarlar ekonomik sosyal politikaların etkilerini algı karmaşası, bilgi kirliliği yaratarak gizlemeye çalışıyor. Ama biz emekliler ülkenin neresinde olursak olalım, kendimizi nasıl tanımlarsak tanımlayalım, sorunlarımızın ve nedeninin aynı olduğunu ve uzun süredir hızla kötüye doğru gittiğini görüyoruz. Yoksulluğu, açlığı, sefaletliği, dışlanmışlığı yaşıyoruz. Artık dün söylendiği gibi küreselleşmenin, özelleştirmenin ülkenin ve bizim bütün sorunlarımızı çözmediğini anlaşılırken emekli olduktan sonra gördük ki bizleri yanıltarak, aldatarak, korkutarak irademizi sakatlayanları da artık fark ediyor, biliyoruz. Kolektif
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kolektif akıl ve bilinç yürüttüğümüz birlik olma çalışmalarımız bugünkü adımın olarak sorunlarımıza çözüm istemek, taleplerimizi iletmek için Ankara'ya yürüyoruz. 7 Haziran 2015 tarihinden bu yana seçme seçilme hakkından, çalışma hakkından, adli yargılanma ve savunma hakkından, sağlıklı çevrede yaşama, barınma hakkına kadar yapılan saldırıların hızla artarak devam ediyor. Gelir adaletsizliğine, eşitsizliğe, ayrımcılığa, kimliklerin çatıştırılmasına hizmet eden ülke kaynaklarını yerli ortaklı uluslararası sermaye çevrelerine aktaran, halkı yoksullaştıran, çocuklarımızın, torunlarımızın bugününü karartan, geleceğe ipotek koyan politikaların sınırlarımızın içinde dışında şiddetin ve savaşın tarafı değil karşısındayız. Biz emekliler, yaşlılar toplumsal yaşamın önemli bir parçasıyız. Toplumun vicdanıyız. Eşitlikten, özgürlükten, barıştan, hukuk devletinden, adaletten yanayız. Bugün var olan bütün değer ve hizmetleri beyni ve bedeniyle çalışarak var eden biz emekliler, biriktirdiğimiz bilgi, beceri, deneyimleri gelecek kuşaklara taşıyan, geleceğin yaratılmasına hizmet eden insanlarız. Bütçede yok sayılmayı, yoksulluğu, ayrımcılığı, eşitsizliği hak etmiyoruz. Bizler birilerini zengin etmek için sözde reformla ekonomik, sağlık, sosyal haklarımızı kaybettik.
Muhtaç duruma düşürüldük. Yoksulluk şiddeti insanlarımızın onurunu kırıyor, bunalıma sokuyor, içten içe çürütüyor. Demans, Alzheimer hastalarının sayısı patlama yaşanıyor. Açlık sınırının altındaki aylıklar kiraya, faturalara, gıda ihtiyaçlarına yetmiyor. Aylıkların %42'si vergilere gidiyor. İçtiğimiz her yudumda, bastığımız her düğmeden dolayı vergi ödüyoruz. Banka kredileri, kredi kartları yaşanmamızı esir almış durumda.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Geçtiğimiz 22 yıl içinde küresel kapitalist politikalara uyum için emeklilik sisteminde ve sağlık alanında yapılan özelleştirmeler, ticaretleştirmeler kazanılmış haklarımızı yok etti. İhtiyacımız olan sağlık hizmetleri için bugün 14 kalemde ödeme yapıyoruz. Emekli aylığı artışlarının 11 yıldır enflasyon oranında bağlanması, milli gelirlerden ve ülkenin büyüme hızından pay verilmemesi, emekli aylığının güncellenmemesi ekonomik güvencemizi yok etti. Aynı prim gün çalışma işçilerin emekli aylık ve ikramiye hesabını değiştirip ayrım yaparak dünyada benzeri olmayan eşitsizliğe imza atıp yıllardır intibak yasası çıkaracağız, bekleyin diye çaresizlik üretildi. Kazandığımız emeklilik hakkımızı hukuk geriye doğru işletildiği için kullanamaz olduk. Yaşa takıldık. Dul ve yetim aylığı bağlama oranını düşürüp tercihli hale getirip emekli haklı olma sahibi olmamız engellendi. Bugünden kadınların yaşlılık, yoksulluk ve güvencesiz olmalarının zemini hazırlandı. Toplumsal dayanışmayı, sevgiyi, saygıyı, devlete güveni, kuşaklar arası dayanışmayı yok edildi. Bizleri görmezden gelen, sorunlarımızı çözmeyen, erteleyen siyasilere sesimizi duyurmak, sorumluluklarını hatırlatma ve taleplerimizi iletmek için Ankara yolundayız. Kamu emekliliği hakkımızdan vazgeçmiyoruz. Sorunlarımıza çözüm istiyoruz. İnsanca onurlu bir yaşam için yollardayız. Emeklilik aylıklarımızın en az asgari ücret düzeyinde olması için Ücretsiz erişilebilir güvenli sağlık hakkımız için, bayram ikramiyelerinin bir maaş tutarında yılda 4 kez ödenmesi için, akaryakıt, doğalgaz, elektrik ve temel gıda ürünlerinden yapılan zamların geri alınması için, sendikal haklarımızın önündeki engellerin kaldırılması için Türkiye'nin her yerinde Ankara'ya yürüyoruz. Emekliler Dayanışma Sendikası Merkez Yürütme Kurulu, Tüm Emekliler Sendikası Yürütme Kurulu adına hepinize saygılarımı sunuyorum.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.